iki bin on üç Beyaz Show potları.
Potları.
Anneanne ne yapıyor anneanne?
Ana, ay, anneannem.
Anneanne. Sen ne adın?
Anan nasıl?
Anneanne. Arkadaş on yedi senedir program yapıyorum. Gelen konuğa anan nasıl diye bir soru soracak düzeyde mi? O düzeyde mi? Aşk korkakları sevmez.
Tesadüf.
Gidelim ya.
Yani aşk tesadüfleri sever. Aşk korkakları sevmez. Onu da hemen ben size söyleyeyim. Abla gördün sohbeti.
Abla mı?
Aa, tabii ki yarın da Elmander geliyor. Ben de sana gelip bir Fenerbahçe fo- Ay Elmander diyorum ya. Elmander. Neden Vaveyla?
Aslında neden Vaveyla diye bir şey yok.
Yok. Benim hıyarlığım, evet. Sen ne zaman evleniyorsun?
Sen ne zaman evleniyorsun o zaman?
Kapattık konuyu.
Beyaz at kuyruğundan.
Beyaz. Yani kadın, ha ne diyordun ya? Bir şey, Allah sizi be. Peki ee, ne soracaktım ya? Soracağım şeyi de unuttum. Ne soracaktım ben sana? Ne o ne? Benim çok güzel sorum vardı ya. Ya bir şey soracaktım, dur. Ha pardon, özür dilerim ya, şunu soracağım. Sadece siz burada... Aa, nasıl sevindim soruyu bulunca. Kaç yaşında? yirmi bir yaşındaymış ama yaşının konuşulmasını hiç istemiyordu. Şimdi konuştuk. Evet, harika oldu.
Sen izleyebildin mi bu filmi?
İzledim. Bu arada söyleyelim. Emel Sayın da filmin içinde. Aynı filmin içinde.
Bunu söylemeyin diyordu Necati Bey.
Evet. Emel Sayın yok.
Mesela ben markayım da diyen var.
Ancak tek bir marka olabilirsin, evlenememiş marka olabilirsin yani.
Sen varken olamazlar.
Ne özeniyorlar sizin işlere biliyorsun değil mi? Hem geziyor, hem yiyor, hem para kazanıyor diye.
Niye konuşarak para kazanan insanlar da var?
Tolgahan abim mi daha yakışıklı, ben mi?
Bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Bana bakınca anlamıyor musun? Daha önce televizyonlarda böyle bir sohbetin imkanı falan filan olmuş muydu? Oldu. Otur otur.
Peki.
Beyazı on yedi yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar.
Daha duygusal abi. Dile kolay. on yedi yıl diye yeniden başla.
Dile kolay. on yedi koca yıl.
Devam et abi.
Hepimizin anasını ağlattı.
yirmi yaşındasın ha.
Yani şöyle düşün, ben bir yaşındayken senin program başladı.
İşte öyle düşündüğüm anda sana kafayı atarım buradan yani. Hani o öyle düşünmeden bu işi yapmak lazım ya. Kendisine söyleyin, kimsenin benimle dalga geçmesine izin vermem. Ne dedim bir ara bir şey dedim de millet böyle bir anda bir gaza geldi.
Abi o şarkıyla alakası o, hadi herkes oynasın dedim öyle.
Muhteşem Yüzyıl'da oynamadın mı sen daha?
Aa, ben de düşünüyorum nasıl böyle bir şey olabilir?
Bak buraya sorayım, en az beş kişi çıkar buradan Muhteşem Yüzyıl.
Ya, yani şey, duygusal bir insanım ama aynı zamanda şey yani...
Abi bana yazıyormuş gibi konuşma, normal. on sekiz yaşına gelene kadar burnunu yaptıramazsın dedikleri için on altı yaşında duvara kafa atıp burnunu kırmış. Böylece burnunu yaptırmak zorunda kalmışlar.
O burunla yaşayamazdım yani.
Bu şu anda yaptırmış halim mi?
Evet.
Bir aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük fedakarlık, yaptığı en, en büyük hareket neydi?
Şarkı söylüyorum aşk için.
Şarkı söylüyorsun da kardeşim bedavaya söylemiyor ki, para geliyor oradan.
Si bemol.
Sana ne lazım?
Sol.
Sol.
Ondan sadece ses çıkarabilirim.
Si bemol ben de çalamıyorum. Yani hani takoz hala devam mı?
Malumunuz devam.
Ne güzel seçmişler sizi ikili böyle.
Biz de oynasak mesela bir şey olmaz, problem yok yani.
Tabii.
Yanına takoz konuyor denmiyorum.
O yüzden-
Alta takoz konuyor.
Beyazıt seni çizmişler.
Aa.
Evet.
Kızım ben güzel sanatlar bitirdim. Benim hayatım resimle, kara kalemle geçti. Onun için ne kadar zor olduğunu bilirim. Sana söylediğim şey şu, yapma.
İnternette net bir fotoğrafın yok.
Net yok.
Benim internette bu fotoğrafım varsa ben bugünlere iyi gelmişim. Gerçekten de iyi gelmişim. Evet, devam ediyoruz.